Evet, en son burada bayılmıştık. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Abi ben buradan çıkmak istiyorum ya. Ben bu oyuna devam etmek istemiyorum. Mommy Long Legs. The Horror of Joy. Kim? Aa, Daddy Long Legs diye bir şey varmış. Statik.
Ben bir şarkı olsaydım hangi şarkı olurdum?
Koray Avcı'dan Hoş Geldin Akustik.
Aa, Baby Long Legs mi bu da? Bu da Mommy Long Legs. Tatlı bir aileymiş bu arada. Evet, miş çünkü atlayacağız mecbur. Aa, bu ne? Gaz maskesi abi. Gaz maskesi falan kullanacağız ya. Oyun iyice gerici olmaya başladı yani. Hiçbir şey göremiyorum ki. Oha. Yolun hiç böyle açacağını tahmin etmezdim. Aa oğlum korsa açıkmış ya. Tamam. Benim mallık. Ayıktım. Hemen çözdüm hemen. Kanlı manlı bir yerlere giriyoruz yine. Buradan nasıl yapacağız? Ha, eğilerek geçebilirim belki. Mantıklı. Aa, gizli oda mı burası? Abi nerelere gidiyorum ben ya? Kaset lazım yine.
Ama bizim en başta geldiğimiz yer değil mi burası? Yok.
Subject is stable. Designated 1322. Clear neural abnormalities were detected in his recent checkup. Though highly irregular, we've pulled him from the home sweet home just before lights out to perform.
What are you doing with my friend?
What are you doing out of bed? How did you get in here?
Is Kevin sick? Why did you take him away?
Yes. Kevin is very sick. Very, very sick. But we want to make him better. But he can only get better if we take him to where we can provide proper care and give him proper rest.
Well, do you really think he will be okay?
I should think so. We're good at what we do, son. We paid attention in school, learned, and got our proper rest when we needed it. Just like you need it now, I should think.
Abi ses geliyor arkadan.
Come now, let's get you on back to bed.
Okay.
It's been a pleasure meeting you, Joseph. And I promise you, your friend will be all right.
<laughs> Kevin'i almışlar.
When you see him again, he'll have never been better.
Büyük ihtimal. Aa, arkada Catnap gözüktü bir saniyeliğine. Ben, bir dakika. Ha, elimin şeyiymiş. <laughs> Elimin şeyi gözüküyor ya, Catnap gibi durdu. Baksana. Poppy'nin yüzüne benziyor da şu pencereye bakın. Benim paranoyaklık fena arttı ya. Ananı sikeyim. Get some rest. Catnap, Poppy dinlen. Abi Catnap'le çok dip dibe geziyoruz ya. Ben çok gerilmeye başladım. Kapıyı kapatacağım. Korkuyorum. Diğer güç kaynağını nereden buluyoruz? Lan? Bu kim? Bize ilk bölüm yardım eden değil mi? Bu çocuk muymuş bu? Bakayım. Sen miydin bu? Ay, kendi gaz maskemden korktum ya. Abi yardım etsene bana ne olur, çok yardımına ihtiyacım var. Abi nefes alışverişi duyuluyor. Evet, iyi olan. Kıyamam ya. Şu kızmış meğer bu.
Ama burada bir sürü çocuk şeyi var. Bura tüm yetimlerin toplanıp öldürüldüğü yer. Daha doğrusu yetimlerin evi. Abi bebeklermiş daha ya. Daha bebeklermiş ya. Beşik meşik var. Bu evde kayboldum bu arada. Nereye gidiyorum? Ha, ne olur yardım et bize. Benim anlamadığım, hadi insanları öldürdünüz de kendi türünüzü niye öldürdünüz? Gerçi çocuklar ya. Hepsi çocuk. %50 power. Gücün %50'si açıldı. Aha yine bir şey geliyor. <laughs> Oo, çok komik mekanik olmuş ya. Ben bunu az korkunç diye oynuyordum. Ne hale geldik. Gülümsü sesi geldi.
Hi there, I'm Picky Piggy. Let's eat.
Hadi yiyelim.
Roast beef? Delicious! Grilled chicken? Down the hatch! Speared elephant? Yum! Flayed unicorn?
Hı?
Mmm!
Arkadaşlarını mı yemiş? Fil diyor, unicorn diyor.
Still hungry.
Hala açım.
Hey, what do you say you and I be friends?
Arkadaşlarını yedi, şimdi biz arkadaş olmaya çalışıyor. Ödüm bokuma karıştı. Ben çok gerildim. Bu oyunu artık konuşarak oynayamıyorum gerginlik. O a. A. E. Biraz korkunçsun kanka sanki. Sen arkanı nasıl çevirelim? Gerçi arkanı her türlü bu tarafa çevrilecek yani. Buradan çıkıp gideceğim. Onu ben bir alayım. Eyvallah. Friends forever. İntihar etmiş. Oğlum sen bu boyunla intihar etmeyi nasıl becerdin?
Aa. Aa oğlum. Niye direkt böyle yapmıyorum? Yukarı çıkıyorum ben. Yemin ederim. Sıkıntılıyım. <laughs> Şimdi çözdüm. Şimdi çözdüm yemin ederim. Bir daha yukarı falan çıkıyorum boş boş. Ananı sikeyim. Kim yaptı bunu? Catnap. Kendini mi bu tuzağa kuruyorsun kanka? Heh. Bu arada uh-oh. Kanlı bir şeyler olmuş gibi. Abi. Bismillah. Darth Vader olduk. Allah pudingi çay kaşığı yiyoruz ya. Yapacak bir şey yok, daha uzun sürüyor zevki. Oğlum. Ben mi paranoyam yoksa her yerde catnap mi var? Mor mor. Adam her yerde ya. Adam her yerde ama her yerde yani. Heh. Sonuncuyu da bulduk. Geri dönebilir miyim oradan ben? Abi bir yerden çıkacak diyor, ödüm bokuma karışıyor ya. Bunu çıkarayım, daha çok geliyor beni. %100 güç verdik. Neresi açıldı? Burası açılmış. Kalp gözünden gideceğim şimdi. Bu şekilmiş. Selamünaleyküm. Müzik. Yok, bunları yemiyoruz artık. Her tarafı böyle peek alarak açtığım için korkmuyorum artık. Böyle CS2 gibi. Kafayı böyle tak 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 XANTARES peek böyle. Hop. Hop.
Ve karşımda Catnap falan. Her tarafa da girmiş orospu çocuğu. Tövbe tövbe. <laughs> Tövbe tövbe, bir şeyin var mı kanka? Kapıyı kapattı arkamızdan. Güzel. Abi. Bitti mi iş? Ananı sikeyim.
No! No! Let go! They didn't do anything wrong! We're actually here to help.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
<sighs> This place makes her tense. I'm glad that Ollie could help you get this far. He's the reason we found you at all.
Kanka, sabahtan beri yanındaydım.
Looks like the train crash hurt us both.
Şimdi mi saldırasın geldi?
You've been through so much.
Evet. Bence de.
You deserve an explanation.
Bence de bir açıklama yap artık.
Come on.
Benim bokuma karıştı ya. Biz de seni iyi diye biliyorduk.
Hey, you'll be okay. We'll be okay.
Poppy. Bir yanında aile dostu olduğunu hatırlayınca.
Listen, I'm not your enemy, but I can't just let you leave.
Bence düşmanımsın kanka yaptıklarından sonra yani.
What's happening down here is bigger than all of us. And I need you. So we can get revenge on those monsters who've tortured you, who've tortured us.
Ya, ay, ayıp oluyor şimdi Demircan abi.
Didn't act alone. They're disciples of the original prototype.
Yardıma ihtiyacın varsa böyle istenmez.
Do the honors?
Ben mi yapayım? Bu şeyi bana mı verdin? Honoru. Bu onuru. Basıyorum arkadaşlar. Oo. Oğlum baştan beri bunu yapsaydık ya, beni uğraştırdın sabahtan beri. Catnap bir aldı oraya attı buraya attı. İzledi. Truman Show olmuş her şey.
Prototype knows we're coming by now. If you try to escape, he'll kill you before you ever reach that front door.
Prototip bizim geldiğimizi biliyor. Kaçmaya çalışırsan seni öldürür diyor.
He's the reason I was trapped in that god-awful case for so long. You have no idea the things he's done. Let me help you kill him.
<laughs> Truman Show.
Let me help you save everyone. We've all seen you, how capable you are.
Fırtlattın artık.
You killed Huggy. You killed Mommy.
Çıkış kapısı sırası.
You freed me.
Oğlum.
You are perfect for this.
Onlar bana saldırdığı için öldürdüm yani. Ha ben.
Catnap is coming. He's the final obstacle the prototype has placed against us.
Catnap geliyor diyor.
We can't stay here.
Aa.
Keep yourself safe. Ollie will call you.
Oğlum beni de götürsenize. Hayır, ben gitmek istemiyorum. Catnap prototipin son askeriymiş de catmış çutmuş da. Ya beni de götürmüyorsunuz. Ben ne yapacağım burada?
Açıklama yapacağım dedin. Hiç güzel bir açıklama yapmadın yani. Sen de daha demin amına koduğum. Korkuttu beni ya. Ya oğlum beni de götürün. <laughs> Oğlum beni de götürün. Ne olur yok yok yok. <laughs> Ne olur. Oli arıyor. Oli? Anladınız arkadaşlar işte. Oli burada bayağı boş yapıyor ya. Geçiyorum burayı. Bu mu? Aa. Nereye götürüyorum? Statüye mi götürüyorum onu? Bayağı da uzuyor. <laughs> Harbi.
Awesome! Look at that! Remember that generator you turned on inside of Home Sweet Home? Well, that was a backup generator for just...
Okula gidiyoruz. İnşallah bu okul değildir. Okul burasıymış. Müzik başladı, harika. Abi korkmayı beklediğim için daha çok korkuyorum ya. Oli arıyor.
Okay!
Oli yine boş yapıyor.
Turn on the generator.
İşte yok dikkatli ol falan filan. Ya ben bilmiyordum kanka. Ben bu Oli'ye aşırı gıcık oldum. Bunun bütün konuşmalarını geçeceğim her seferinde.
Allah'ım kesin gelecek.
Yok tamam.
This is Miss Delight speaking. Please excuse the interruption. Students, remain in your seat until the bell has rung. And no going in the halls without a hall pass.
Ben bunu sanırım görmüştüm ya. Oğlum her yerin niye iki tane kapısı var? Aa, buradan eğilerek mi geçeceğim? Ananı sikeyim. İşte buydu. Bahsettiğim şey buydu. Bahsettiğim şey buydu abi. Selamünaleyküm.
Wait, I recognize you.
Seni tanıyor muyum?
Yes, I remember. You used to work here.
Evet, burada çalışıyormuşum, ben de bilmiyordum.
How are you? Alive.
Evet, hala canlıyım, bilmiyorum.
Hmm? Barb? Oh. Barb says you're looking for your coworkers. Catnap wouldn't like that you're here. You should leave. For your own safety.
Bence de bırak gitmem lazım da koymuyorlar ki abi. Hı. Geri şey var mı? Ha, varmış, okey. Bunu alacağım ve oraya mı götüreceğim?
Ya. Ya. <laughs> Oğlum. Bir yanlışlıkla basıyorum, korkuyorum ya. Atlayayım mı? Atladım.
Not a good listener, are you? You're a lot like the other humans in that way. I wonder if your screams will sound like theirs too. <laughs> I look forward to finding out.
Press my button to hear some facts on anatomy.
Uh-oh. Ne oluyor? Ne oluyor? Ay. Ben sana bakınca mı saldırmıyordun? Öyle bir şey vardı sanırım. Evet. Tamam. Öğrendim. Köşeye sıkıştım ki. Gözünü seveyim. Ben nereden gideceğim onu hatırlamıyorum ki. Abi. Ananı ne ara? Ne ara? Ne yapacaktım ki? <laughs> Allah hatırlamıyorum, kızma. Öğretmenim. Öğretmenim vallahi hatırlamıyorum. Köşeye sıkıştım sanırım. Gülme öyle. Sen nasıl bir öğretmensin? Hiç öğretmen öğrencisine güler mi? Abi bak şöyle buraya ışınlanacak şimdi değil mi? <laughs> Kopma ortağım, altıma <laughs> sıçıyorum. Ya şöyle şuraya şunu bırakacağım sadece. Cici öğretmen. Cici öğretmen. Ya ben böyle geri geri mi oynayacağım? Geri vitesle tüm oyunu. Nereye gittiğim hakkında hiçbir fikrim yok bu arada. <laughs> Yarrağı yedim sanırım arkadaşlar. <laughs> Lan şöyle geçsem bir şey olur mu? Tamam. Aa.
Ben şuraya bir gireyim. Sen gelmesene. Oha. Ama oyun bozanlık <laughs> yapıyorsun. Bakıyorum. Biraz daha şöyle gelsene bak. Hop hop. Heh. Aferin sana. Kapansana. Kapanmayacağım. Geri geri koşuyorum abi. Buraya hiç girmesem mi? Bekleyeceğiz mecbur. Oğlum koşma lan. Ucube o seni. Dur şuradan mı alacağım onu? Bir saniye. Beklesene oğlum. Oğlum bakıyorum. <laughs> Çok korkuyorsun. Hocam bir saniye. Onu alıyor hocam. Deyince sinirlendi işte. Ondan sonra ipler koptu. Heh. Ben burada iyi seni kayıtlarım gibi. Ben burada kite atarım kite. Gelme gelme. Bir şey yok hocam ya. Elektrik alıp geleceğim sadece. <laughs> Bakıyordum ama. Abi bakıyordum ama. <laughs> Ruhum çekildi. Cici. Cici. Ne yetiştirecektim ben? Buraya yetişme imkanı var mı? Yetişti sanırım. Oha, bayağı fark attım. Oğlum nereye gideceğim ben burada? İki tane istiyor. Ebesinin nikahı. Ne yapacağım? <laughs> Vallahi istesem bırakarım diyor ama ciğer şu şekilde abi.
Hocam diğer şey nerede acaba? Ananın ama buradan niye geliyor? Orospu çocuğu. Ucube misin sen? Tamam, biri burada. Diğeri nerede? Diğeri de şurada mı? Bakıyorum, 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 bakıyorum. Gözüm üstünde. Ama orada bir save atsa güzel olur mesela, anladın mı? Ben burada ölürsem bir daha oyunu silerim. Aa, bakıyorum. Allah Allah. Şey mi, hocalar diyor işte gözünüz benim üstümde olsun, beni izleyin. O bağımlılıktan mı? Eyvallah cansın hocam. İlgi bağımlısı vallahi billahi. Vallahi sana izliyorum. Ben şu kapıdan çıkayım hocam. Gülme gülme orospu çocuğu. Ne gülüyor? Diğerini nereden bulacağız? Şunu mu alacağız? Aldım. Güzel. Hayır, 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 hayır. Gelme, gelme, gelme. Gelme. <laughs> Bu kadar mıydı lan? Ucube. Ucube, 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 ucube. Şap, şap, şap. Aya. Aya satılığa koyacağım.